Arkasına beton döküyor. Borulardan çıkıp aşağıdaki siyah gördüğünüz yere iniyor beton. Oradan beton dökülüyor. Uç kapalı değil beton dökülmesi için. Şu arkada küçük bir vana var. İçini temizlemek için. Bunda vanası var. Şu yukarıdan betonu bittiği zaman beton dökülüyor. Şu aşağıdaki gördüğün şeyinizde uç beton dökmek için.
Evet. Başka hangi parçaları var?
Yani beton mikseri var. Önü var. Bunun da önü aynı gibi. Ayakları falan var. Çok uzun.
Peki niye bu kadar uzun bunun ucu?
Çünkü beton inşaata yetişmek için çok inşaata. Buradan buraya kesersek az inşaata yetişir. Yani şu kadar boya yetişir. Diğer üstüne yetişemez.
Peki bu direkt niye betonun mikserinden dökülmüyor da bu uçlardan geçiyor?
Çünkü öyle. Kocaman çukur olduğu için bunun betonu hemen biter diye, yani biraz küçük diye tankeri. O yüzden bu kocaman gördüğünüz beton mikserinden dökülüyor. Bu kadar.
Hmm. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır.
Tamam.